Tercih listemi nasıl oluşturmalıyım? Örneğin başarı sıranız sizin yüz bin geldi. yüz bin geldi. Kaç tercihimi yüz binin altındaki bölümlerden, kaç tercihimi yüz binin üstündeki bölümlerden yapmam gerekir? Şimdi bu aslında böyle ortalama her yıl için söylenecek bir rakam yok. Her yılın kendine göre koşulları var. Mesela bu sene bir korona süreci yaşıyoruz. Bir kovid on dokuz süreci yaşıyoruz. Dolayısıyla bu sene şehir dışına çıkma istatistikleri azalabilir. Yani insanlar daha çok kendi şehirlerinde kalma eğilimi gösterebilirler. Ama bunu ne kadar gösterecek? Bu mutlaka bir etken olacak ama bununla ilgili elimizde bir veri yok. Biz diyelim ki, biz diyelim ki her yüz öğrenciden on tanesi böyle gösterdi. Böyle bir eğilim gösterdi. Dolayısıyla aslında geçen yılın bütün başarı sıraları ne yapacaktır? Bir domino etkisiyle bundan etkilenecektir. Bundan etkilenecektir. Yani büyük nüfuslu şehirlerdeki başarı sıraları ne yapacaktır? Artacaktır. İşte küçük nüfuslu üniversiteler, şehirlerde bulunan üniversitelerde başarı sıraları düşecektir. Ya da ya da bunu bu şekilde düşüneceği için insanlar oralara yığılacaktır, tersi olacaktır. Dolayısıyla bunu her yıl için geçerli bir rakam söylememiz mümkün değil. Ama şöyle kabaca söyleyeyim, hani bu sene zor süreçlerden geçiyoruz. Dolayısıyla bir yüzde onluk temkin oranı koyalım. Dolayısıyla yüz bindeyiz ya biz. Biz yüz bindeyiz. yüz bindeyiz. Şimdi yüz bini, bu bir genel dağılım eğrisi. yüz bini nereye koyacağız bu çizgide? Şimdi bu sene benim önerim size bunu otuz bin kırk bin aralığında bir yere koymanız. Yani sizin tercihlerinizin yüzde otuz beşi yüz binin daha yüz binden bire yakın bölümler iken, bire yakın bölümler iken yüzde altmış beşi, altmış beşi yüz binden daha yüksek de olan bölümler. Yüksek derken yüz binden milyona, yüz bine milyon arası bölümler. Yüzde otuz beşi ise yüz binden daha iyi olan bölümler olmalı. Yani o zaman ne yapıyor? Yüzde otuz beş, yirmi dördün yüzde otuz beşi ne yapar? İşte sekiz bölüm. Siz, sizin gerçek yeriniz dokuzuncu tercihte yer almalı. dokuzuncu tercihte yer almalı. Yani dokuzuncu tercihteki bölüm yüz bindeki bir bölüm olmalı. yüz bindeki bölüm. İlk sekiz tercih yüz bin, yüz, yüz binin yüzde otuz beşi ne yapar? otuz beş bin yapar. Ortalama altmış beş binle başlayabilirsiniz bu listeye. altmış beş binle başlayabilirsiniz. Kaç binde bitirmeniz lazım bu listeyi? yüz altmış beş binle bitirmeniz lazım. yüzde altmış beş olduğu için. Hatta siz ne yapabilirsiniz?
Biraz daha çıkabilirsiniz. Biraz daha çıkabilirsiniz. Tabii ki bu da ilk yılınız mı, mezunda mısınız, kaçıncı kere mezunsunuz? Yani bu sene illa yerleşmeniz mi gerekiyor? Bunun ile ilgili birçok kriteriniz var. Bu, o yüzden bu rakamları siz belirleyeceksiniz. Biz kabaca bunu söyleyebiliriz. Ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şöyle yapmayacaksınız. Mesela altmış beş bin, yetmiş bin, yetmiş beş bin, seksen bin, seksen beş bin değil arkadaşlar. Şimdi bakın şu eğrilerin, eğrinin esprisi şu. Mesela sekizinci tercih yüz bine yakın, yedinci tercih yakın, altıncı tercih biraz daha az yakın, beşinci tercih biraz daha az yakın. Yani ne yapacaksınız? dokuzuncu tercihe doğru gelirken aralığı, sıklığı ne yapacaksınız? Azaltacaksınız. Burada da böyle. Yani onuncu tercih yüz on beş, yüz beş binken, on birinci tercih yüz yedi binken, yüz sekiz binken, yüz dokuz binken, yirminci tercih yüz altmış, yüz yetmiş bin olabilir. Yani siz yirmi dörde doğru geldikçe, yirmi dörde doğru geldikçe aradaki rakamları beş bin, on bin açabilirsiniz ama dokuzuncu tercihe doğru geldikçe bu rakamlar binlere düşmeli. Neden binlere düşmeli? Çünkü sizin, çünkü sizin yerleşme ihtimalinizin en yüksek olduğu yerler burası. En yüksek olduğu yerler burası olduğu için de burada daha çok, daha net tercihler yapmanız lazım. Net tercihler yapmanız lazım. Ama diyebilirsiniz ki ben yüz bindeki bir öğrenciyken yüz altmış beş bindeki bir bölümü neden okuyayım? Neden okuyayım? İşte ona göre tercihlerini, tercih aralığınızı yapacaksınız. Mezuna kalma riskiniz var mı? Ben bu riski göğüsleyebilir miyim? Ben tekrar kalabilir miyim? Ya da ben bunu, ben illa bu bölümde okumak istiyorum. Bu başarı aralığında bir yerde okumak istiyorum. Ben yüz bindeyken yüz altmış binlerde bir yerde okumak istemiyorum derseniz tabii ki bununla o zaman ne yapacaksınız? Tercihinizi, tercihinizi yüzde altmış beş değil de yüzde on, yüzde yirmi eksi artı yapacaksınız. Yani o zaman tabii ki yukarıda gene daha iyi bölümleri yüzde otuzlara, yüzde kırklara çıkartabilirsiniz. O zaman kendinizden daha düşük başarı sırasındaki bölümlerin ne yaparsınız? Aralığını daraltırsınız. Ama o da sizi ne yapar? Biraz riske sokar. Dolayısıyla ortalama yüzde otuz beş, yüzde altmış beş arası. Normalde bu yüzde kırk, yüzde altmış yapıyorum ben her yıl öğrencilerime. Bu aralık iyidir. Hani bu seneye özel hani bir yüzde beş, yüzde onluk bir korona etkisiyle bir tercih değişimi olacağını düşünerek ne yaptık? Bu rakamları bu hale getirdik ama dediğimi tekrar edeyim, o çok önemli. Sizin tercihlerinizin, yani tercihlerinizin ne olmalı? Şöyle olmalı. Yani şu aralıkta, yani başarı sırası şurada yüz bine daha yakınken gittikçe uzaklaşmalı. Şurada yüz binin hemen üzerindeyken bu aralık gittikçe uzaklaşmalı. Gittikçe uzaklaşmalı. Dolayısıyla buna dikkat edersek hani açıkta kalmayız. Ama şunu da söyleyeyim. Açıkta kalmamak için üniversite okunmaz. Üniversite sizin bundan sonraki altmış yetmiş yılınızı belirleyecek bir bölüm. Tabii ki bölüm değiştirebilirsiniz, meslek değiştirebilirsiniz, tekrar okursunuz. Yani bir bölümü okudunuz diye illa o bölümde kalmak zorunda değilsiniz. Ama büyük ölçüde insanlar değiştirmekte zorlanıyorlar. Dolayısıyla tercihlerinizi yaparken bu aralıklara dikkat ederseniz yerleştirme sonuçları açıklandığında hayal kırıklığı yaşamazsınız.